Genel merkezimizden gelen haber üzerine sabah çok erken bir saatte, saat beş gibi buradan çıktık. Saat sekiz buçukta randevumuz vardı ve ana konumuz Başiskele ilçemiz, Körfez ilçemiz ve Kandıra ilçemiz hakkındaydı. Bunlar hakkında görüşmelerimizi yaptık. Başiskele ilçemizde şu anda bir aday arayışımız devam etmektedir. Bunu buradan da söylemek istiyorum. Döner dönmez hemen Gölcük'e gittik ve mazbatasını alan İdris Başkanımızın devir teslim törenine katıldık. Gerçekten de aynı kongresi gibi devir teslim töreni de çok güzel bir ortamda, e, önceki başkan, şimdiki başkan şeklinde güzel bir ortamda gerçekleşti. Ben Gölcük'ümüze de hayırlı olmasını diliyorum. Ama bu akşamki özellikle toplanmamızın e, gayesi Körfez İlçe Başkanımızı açıklamaktır. E, Bugüne kadar yaptığı çalışmalardan dolayı kendisine teşekkür ediyoruz Osman Başkanımızın. Muhakkak ki diğer ilçelerde de gördük. Bugüne kadar e, Gölcük'ten başlayarak Karamürsel, Çayırova ve İzmit ilçelerimizin kongrelerini yaptık. Bunlarla alakalı liste çalışmalarını yaptık. Şu anda yoğun bir şekilde Kartepe ilçemizin liste çalışmalarını yapıyoruz. Diğer ilçelerimize de çalışıyoruz arada ama yaklaşan ilçelerimizle alakalı hummalı bir çalışmamız var. Gece gündüz e, daha iyisini yapalım, güzellerin içinden en güzeli seçelim diye özel bir uğraş, özel bir gayret gösteriyoruz. Şunu söylemek istiyorum. Aramızda olamayacak arkadaşlar olacaktır önümüzdeki dönemde. Onlara çok teşekkür ediyoruz bugüne kadar yaptıkları çalışmalar için. Bugünden sonra buradaki heyete düşen, bugünden sonra Körfez'e düşen Osman Başkanımıza güzel bir liste yapması yolunda yardımcı olmaktır.
Saygıdeğer il başkanım, çok değerli ilçe başkanım, il yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, ilçe teşkilatı mensubu arkadaşlarım, e, basınımızın güzide mensupları, ben de hepinizi en kalbi duygularımla, hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. E, yeniden ilçe başkanımız Avukat Osman Badem Bey'in yeni dönemde de ilçe başkanlığı adaylığı için katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Osman Badem kardeşime de tekrar hayırlı olsun diyorum inşallah. Bizim AK Parti teşkilatları olarak her zamankinden çok daha fazla birliğe, beraberliğe ve çalışmaya ihtiyacımız olduğu bir dönemdeyiz. Önümüzde iki bin on beş e, genel seçimleri var. Bu seçimler öncesinde teşkilatlarımızın el birliği, gönül birliği içerisinde bir seferberlik ilan etmesi ve Cumhuriyet tarihinin en önemli iki bin on beş seçimlerine hep beraber hazırlıklı olmak durumundayız.
Elhamdülillah ilçe teşkilatlarımızın bu kongre sürecinin çok başarılı şekilde yürüttüğü için ben öncelikle çok değerli il başkanıma yürekten teşekkür ediyorum. Ve ülkemizdeki bu güzelliklerin oluşmasında emeği geçen milletvekillerimize, Sayın Bakanıma, Başbakanıma, Cumhurbaşkanıma ve siz değerli teşkilat mensuplarıma yürekten teşekkür ediyorum. Ülkemizdeki bu güzelliklerin daim olması sizlerin çok gayretli çalışmalarına bağlı. Aynı güzellikleri performansı artırarak devam etmesini ve teşkilatlarımızdaki bu güzelliklerin ve birlikteliğin daim olmasını diliyorum. Ve yeniden göreve getirilen ilçe başkanıma tekrar başarılar diliyorum.
Kandıra'da yaklaşık otuz yıldır lezzet ve kalitesiyle adından söz ettiren Mavi Köşe ikinci şubesini Kandıra Hizmet Yolu üzerinde açarak size bir adım daha yaklaştı. Alkolsüz olan tesisimizde yirmi çeşit serpme köy kahvaltısı, sucuklu yumurta, sucuk, menemen, sosis, patates kızartması, sigara böreği ve sıcak soğuk içecekler mevcuttur. Izgara ve sıcak çeşitlerde sınır yok. Izgara köfte, kuzu şiş, biftek, pirzola, tavuk şiş, tavuk kanat ve karışık ızgaranın yanı sıra piknik ve evlerinizde afiyetle yiyebilmeniz için şarküteri bölümünden porsiyon ve kilo ile et satışı yapılmaktadır. Lezzetin doğru adresi Mavi Köşe Kahvaltı ve Izgara, Kandıra Hizmet Yolu dördüncü kilometre. Telefon sıfır iki yüz altmış iki beş yüz elli bir yirmi bir yetmiş bir.
Öncelikle saygıdeğer il başkanımı, kıymetli belediye başkanımı, çok kıymetli il başkan yardımcılarımızı, kadın kolları başkanımızı, gençlik kolları başkanımızı, il gençlik kolları başkanımızı, çok kıymetli ilçe yöneticilerimi, dava arkadaşlarımı, yol arkadaşlarımı ve kıymetli misafirleri sevgi, saygı, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Biz yerel seçimlerle ilgili olarak il baş, ilçe başkanımız Sayın Engin Koyun görevden ayrılıp istifa ettiğinde dört tane arkadaşımızı Ankara'ya ilçe başkan adayı olarak, aday adayı olarak götürdüler. Orada da gayet zor bir imtihana tabi tutulduk. Ağırdı, meşakkatliydi. AK Parti'de ilçe başkanlığı görevini almak, yürütmek gerçekten kayda değer, onurlu, şerefli, haysiyetli bir görevdir. Bu manada geçen yıl bize verilen, tevdi edilen görevi iki gün sonra inşallah seneyi devriyesi dolacak. Başarıyla bir hakkın emaneti yerine getirmeye ve e, layıkıyla yapmaya çalıştık. Az önce belediye başkanımız teşekkür ettiği gibi il başkanımıza ve onun kıymetli ekibine bu süreçte sürdürdükleri meşakkatli, yorucu çalışmalardan dolayı tekrar teşekkür ediyorum.
Dört tane ilçemizin kongresi yapıldı. Sükunetle, suhuletle, gayet aşk ve şevk içerisinde gerçekleşti. Ben kongreleri tamamlanan ve ilçe başkanlığına seçilen ilçelerimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Önümüzdeki süreçte çalışmalar yürütülüyor. İnşallah en son yedi Aralık itibariyle AK Parti'nin Kocaeli'deki ilçe kongreleri tamamlanacak. Bu manada ilçemize ve diğer ilçelere de hayırlı olmasını temenni ediyorum.